Merhaba, OneVision'a hoş geldiniz. Bugün global arenada olgunlaşan, son yıllarda Türkiye'de de adını sıklıkla duyduğumuz O K R'larla yönetim felsefesini konuşacağız. O K R nedir, neden bu kadar popüler ve nasıl kullanabiliriz? Bunları konuşmak istiyoruz. O K R'lar dünyada birçok büyük şirketin başarı hikayesinin arkasındaki yönetim metodolojisi. İlk olarak yetmişlerin başında Intel'in C E O'su Andy Grove tarafından hedeflerle yönetim metodunun evrilerek değiştirilmesiyle bulundu. Daha sonra bu yöntemi Intel'de kuran John Doerr tarafından doksan dokuz yılında Google'da uygulandı. O K R'lar asıl popülerliğini Google'ın büyümesinin arkasındaki yönetim felsefesi olmasıyla yakaladı. Google başarısını tetikleyen bu metodolojiyi ticari sır olarak sakladı. iki bin onlu yıllara geldiğimizde dünyanın en büyük şirketleri tarafından hızlıca kullanıma alınan bir sistem olarak karşımıza çıktı. Amazon, Microsoft, LinkedIn, Netflix gibi birçok popüler şirket de dahil olmak üzere dünyada çok hızlı bir şekilde yayılım gösterdi. O K R'lardan detaylıca bahsetmeden önce bu ihtiyaç neden çıktı ondan bahsetmek lazım sanırım. Dünyadaki değişimlerin kazandığı hızla beraber artık eski iş yapış şekilleriyle daha başarılı sonuçlara ulaşmanın mümkün olmayacağını gördük. Ve hayatımıza çevik organizasyonlar, çevik dönüşüm gibi kavramlar girdi. Dünyadaki belirsizlik ortamında önümüzü daha iyi görebileceğimiz sistemlere ihtiyaç duyuldu. Organizasyonları birer makina, iş birimlerini birer silo gibi gören Taylorian yaklaşımın nasıl evrildiğine dair McKinsey'nin bir çalışmasını görüyorsunuz. Yıkıcı trendler bu eski paradigmayı, yani organizasyonları makina gibi gören yaklaşımı kökünden değiştiriyor. Organizasyonlar artık canlı organizmalar gibi işbirliği içinde çalışan, güçlü liderlikle sorumluluk alan bireyler ve takımlar şeklinde büründü. Hala eski usullerle yola devam edemeyeceğimiz gerçeği karşımızda duruyor. Gelecek tahmin edilemez durumda. Dünya ve teknoloji her zamankinden daha hızlı değişirken bu durum ihtiyaçlarımız ve gereksinimlerimiz için daha fazla belirsizlik yaratıyor. Çevikliği benimseyen işletmeler değişen ihtiyaçlara ve pazar beklentilerine daha hızlı adapte olabiliyor. Peki eski usul geleneksel performans sistemleriyle yeni nesil yaklaşımın farkları nelerdir? Geleneksel sistemlerde hedef belirleme ve değerlendirmede iletişim eksikliği, yıl boyunca geri bildirim mekanizmaların olmaması karşımıza çıkarken, yeni nesil sistemlerde hem yöneticiler hem de çalışanlar arasında yapılandırılmış ve anında geri bildirim mekanizmaları kurulduğunu görüyoruz.
Geleneksel sistemlerde doğrudan performans notuyla ilgili ağırlıklı, matematiksel, mekanik hedefler tanımlanırken yeni nesil sistemlerde O K R metodolojisiyle beraber sistem bir ölçüm aracı yerine bir iletişim aracına dönüşüyor. Yine geleneksel sistemlerde çok fazla odaklanılmayan uzun vadeli yıllık hedefler varken yeni nesil sistemlerde odaklanılacak kısa vadeli hedefler, hedeflere ulaşmak için anlamlı sınırlı sayıda anahtar sonuçlar var. Geleneksel sistemlerde tüm değişen koşullara rağmen yıl boyunca hedef revizyonu yapılmıyor. Yeni nesil sistemlerde ise dinamik, esnek, önceliğe göre her an değişebilecek hedefler verilebiliyor. Peki ne yapmalıyız? İşte tam bu noktada O K R'lar karşımıza çıkıyor. O K R'lar çok basitçe şirketler, ekipler ve bireyler için ortak çalışmayı esas alan bir hedef koyma protokolüdür. Hedefler ve anahtar sonuçlardan oluşan bir sistemdir. Hedefler ne elde etmek veya neyi başarmak istiyorsak odur. İstikametimiz neresidir bunu gösterir. Ne daha azı ne daha fazlasıdır. Somut, eylem odaklı ve mümkünse ilham vericidir. Hedefler uygun bir şekilde tanımlandıklarında en belirsiz kriz anlarında bile birer aşı gibidirler. Anahtar sonuçlar ise ölçülebilir ve farklı gözler tarafından da doğrulanabilir olmalıdır. Hedeflere nasıl gittiğimizi, izlememizi ve kıyas yapmamızı sağlayan şeylerdir. Anahtar sonuçlar belirlidir ve zaman sınırları vardır. Agresiftir ama gerçekçidir. Anahtar sonuçlara bakıp basitçe şunu söyleyebilmeliyiz. Bunu yaptım mı yoksa yapmadım mı? Bunun içinde yorum yok. Bir hedef uzun süreli olabilir, bir yıl veya daha uzun süre devam edebilirken anahtar sonuçlar iş ilerledikçe değişebilir ve hepsi tamamlandığında toplam hedefe ulaşılmış olması gerekir. Aynı zamanda O K R'lar geri besleme sağlar. Küçük ya da büyük kazanımları takdir eder. En önemlisi de sınırlarımızı genişletir. Deloitte'e göre çalışanları elde tutma ve işe kendini verme sorunları iş dünyasının en önemli sorunlarından biri. Bu anlamda da O K R'lar hem sağladığı birlikte çalışma ortamı hem geri bildirim kültürüyle buna da çok katkı sağlamaktadır. O K R'lara bir örnek vermek gerekirse, objektif yani hedef, ulaşılmak istenen hedefi niteleyen, kısa, hatırlanabilir, ilham ve heyecan veren bir ifadedir. Hedefimiz şöyle olsun: iki bin yirmi bir mali yılında fark yaratacak seviyede gelir artışı yakalamak. Şimdi bu hedefle ilgili key result, anahtar sonuç ne olmalıdır? Hedefe ne kadar ulaşıldığını temsil eden, amacın farklı yönlerini ortaya koyarak zenginleştiren keskin ölçütler koymamız lazım. Hedefimiz neydi? iki bin yirmi bir mali yılında fark yaratacak seviyede gelir artışı yakalamak. üç tane key result girebiliriz bunun için. Aylık iki milyon T L gelire ulaşmak, Q dört sonu itibariyle online satışlarda yüzde yirmi beş artış sağlamak, her çeyrek iki yeni mağaza açılması.
Bu key result'ların hepsinin gerçekleşmesi bizi toplam hedefimize ulaştırır. O K R metodolojisi ve süreç danışmanlığı için neler yapılıyor? Şirket geneline yaygınlaştırılmasından önce ne yapabiliriz gibi sorular sorabilirsiniz. Bu konularda da N T T Data Business Solutions olarak sadece teknoloji desteği değil, yönetimin ihtiyaç duyduğu bu süreç yaygınlaştırması için İ K danışmanlığı desteğini de veriyoruz. Kaç O K R kullanılmalı, doğru objektif nasıl tanımlanır, kaç key result olmalı, O K R şeffaflığı sizin için hangi seviyede olmalı, kaçlı skala kullanmalıyız, check-in soru seti örnekleri nelerdir, hangi sıklıkta check-in süreci yürütülmelidir, performans skalaları ne olmalı gibi birçok süreçte danışmanlık sağlıyoruz. Bunlarla birlikte O K R bir kültür değişimidir. Bu kültürün benimsenmesi için eğitim programları düzenleme ve üst düzey O K R belirlenmesi için metodoloji ve danışman ekosistemiyle destek oluyoruz. O K R'ların stratejik önemi, şirketinize nasıl yaygınlaştıracağıyla alakalı detaylı bilgi almak isterseniz bizlere dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Başka bir One Vision'da görüşmek üzere. İyi günler.